Merhaba Akrep Burçları. Bakalım aşk açılımınızda bu hafta neler göreceğiz, ne mesajlar alacaksınız. Önce sizin içinde bulunduğunuz durum nedir? Ona bakacağız. Evet, şimdi ani bir gelişme olabilir, bir haber alabilirsiniz. Bir telaş, bir heyecan söz konusu olabilir. Buradan bir yandan keyif alacağımız bir konu var ama bir yandan da gerilim yaşıyoruz. Belki de burada hızlıca hazırlanmanız gerekecek. Yani bir haber, bir mesaj alacaksınız mesela. Telaşlanacaksınız o noktada, ne yapacağım şimdi diyeceksiniz. Değnek sekiz diyor ki geçmişi hatırlayın. Mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır. O zaman ne yapmıştınız e, da işe yaramıştı? Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işinize yarayacak diyor. Fakat burada bakın, e, şimdi eğer ki e, hani keyif aldığınız, heyecanlandığınız e, bu durum daha çok sinirinizi bozar hale geldiyse o zaman da değiştirmesi gereken bir şeyler vardır belki de. Yani bu ilişki içerisinde sizin moralinizi bozan, sinirlendiren, telaşlandıran, gerilim yaşamanıza sebep olacak olan e, konuda bir değişiklik yapılması gerekiyor olabilir. Burada partnerinizi e, belki de kızdırmaktan çekiniyor olabilirsiniz. Zor geliyor olabilir kendinizi ifade etmek, anlatmak. E, ondan kaynaklı bir gerilim yaşıyor ve bunu yapmamayı, ertelemeyi seçtiniz belki de ama artık daha fazla da ertelemeyin diyor. Değnek sekizlisi değiştirmesi gereken şey neyse bunu yapmalısınız. Burada partner diye bahsettiğim kişi tabii ki sizin aklınızda, kalbinizde olan kişi de olabilir. Bakalım partnerinizin gündemine. O da bir değişim dönüşüm yaşıyor gibi bakın. Yavaşça bir uzaklaşma enerjisi hakim olabilir kendisine. Artık kendisi için önemli olan ya da çok sevdiği bir şeyden yavaşça uzaklaşıyor olabilir. Bu tabii ki bir ilişkiden uzaklaşma anlamına gelebilir ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Çok önemsediği bir konudan, ilişki içerisinde ya da sizinle ilgili bir konuda Böyle bir uzaklaşma olabilir. Kullandığı bir yolu, yöntemi, bir davranışı, bir alışkanlığı vesaire, bir e, ilişki içerisinde bir konu. Bundan artık yavaşça uzaklaşılır. Çünkü artık ona faydası yok ya da ilişkiye bir faydası yok. Ondan dolayı artık burada böyle bir uzaklaşma enerjisi yaşıyor olabilir. Ya da bir kriz yaşanıyorsa mesela ilişki içerisinde, eğer bu ilişki güçlüyse ya da duyguları güçlüyse burada küllerinden yeniden doğacak da olabilir. Yani ilişkiye ya da size olan duyguları çok daha sağlam, çok daha güçlü, bir adım daha ötede ya da daha derinden bunları hissedecek de olabilir. Peki ilişkinin gündemine bakalım. Evet, orada bakın Tılsım Kralı'nı görüyoruz. Şimdi burada bu ilişkinin inşa edilmesiyle ilgili olarak bir süreç yaşanıyor olabilir bakın. Bu ilişkiye başlamayla ilgili karşılıklı bir diyalog gelişebilir ya da ilişki devam ediyorsa yani, yani bu ilişkinin daha sağlam bir pozisyonda tutulabilmesi için belki de bazı karşılıklı olarak düşünceleriniz olabilir. Bunların paylaşılması ama aceleye getirilmemesiyle ilgili bir mesaj içeriyor Tılsım Kralı. Burada sürecin farkında olun diyor yani. Yani çok aceleci olmayın, çok sabırsız olmayın. Mesela bir an önce ilişkiye başlayalım, bir an önce sözlenelim, nişanlanalım, evlenelim ya da başka bir mevzu ilişki içerisinde. Bunları, bunlara odaklı olmayın, hata yaptırır diyor Tılsım Kralı. Ama sürecin içerisinde olun, birbirinize dönük olun. Yine istekler, ihtiyaçlar, bu ilişkinin daha sağlam hale gelmesi için ne gerekiyor? Sabrınızı zorlasa da, size biraz zor gelse de bu konularda daha fazla sürecin içerisinde olduğunuzun farkında olmanız gerektiğini, yani sözlerinize, davranışlarınıza çok daha fazla belki de dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Ya da burada tabii Tılsım Kralı'nda Midas, Kral Midas anlatılır. Onunla ilişkilendirilir Tılsım Kralı. Yani oradaki gibi davranmamamız gerektiğini söylüyor. Güvende olma ya da işte maddi bazı kaygılar vesaire. Bunların ön planda tutulması bize kaybettirir diyor. İstediğimiz neticeyi vermez, hayal ettiğimiz gibi olmaz. Ama bir noktada risk almalıyız ya da o güvenli alanımızı, belki de güvende olmayı çok fazla önemsememeliyiz. Yani o zaman destek göreceğiz, o zaman iyi sonuç alacağız diyor Tılsım Kralı. Ya da mesela burada tarotun son kartı olduğu için belki de çok uzun zamandır istediğiniz bir şey olacak ilişki içerisinde. Ya da işte çok uzun zamandır eğer E, bu ilişkiye adım atmak, bu ilişkiye başlamak e, istiyorsa her iki tarafta mesela, e, burada artık bunun nihayet gerçekleşeceğini de söylüyor. Ama her ihtimalde de acele etmeyin, sürecin içinde olun diyelim. Gelelim ilişkinin sıkıntısına. Evet, sabretmek işte zor geliyor olabilir ama süreç her iki tarafa da iyi gelecek. Bu sabır süreci her iki tarafa da iyi gelecekler. Azize kartı. Korunuyor bu ilişki aslında ama sabrınız da deneniyor bir manada. Ee, ama dediğim gibi bu süreç içerisinde hani anlamlandıramadığınız, sezip ama bir türlü e, söze dökemediğiniz bazı şeyleri de anlamanız için e, şifa olacak bu süreç diyor. O yüzden e, burada bu bekleme aşaması, belki de ulaşmak istiyorsunuz birbirinize ama bir türlü ulaşamıyorsunuz. Yani ya da yapmak istediğiniz bazı şeyler var ama bunu bir türlü yapamıyorsunuz. Bir sebebi var işte diyor yani Azize kartı. Acele etmeyin. Zaman içerisinde çok fazla kendinize yüklenmeyin. Zaman içerisinde bunları daha net bir şekilde algılayacaksınız, göreceksiniz ve tarif edebileceksiniz diyor. Gelelim diğer karta, ilişkinin acaba güçlü tarafı nedir? Şimdi beklemediğiniz şeyler olduğunda belki de burada e, olayla yüzleşme, durumla yüzleşme konusunda e, her iki tarafta kararlı, güçlü, kendine güvenli, her zaman kazanmayı bilen bir kişinin enerjisiyle olaya, duruma bakıyor olabilirsiniz. Daha çok mantıklı bir şekilde olayları e, tarif ediyor olabilirsiniz. Bunlarla yüzleşiyor olabilirsiniz. Ya da elinizden gelenin de üstünü yapıyorsunuzdur. Bakın potansiyelinizi de aşıyorsunuzdur. E, bunları hep işte fedakarca belki de yapıyorsunuz. Bir karşılık beklemeden e, bunları yapıyorsunuz belki de ve iyi sonuç alıyorsunuz e, olabilir. Hani hep sürekli alkış beklemiyorsunuzdur mesela birbirinizden. Doğru olan şeyleri yapıyorsunuz, olması gereken şeyleri yapıyorsunuz ve zaten tabii ki bunları yapmam gerekiyor diyerek bu olgunlukta, bu seviyede, bu algı seviyesinde birbirinize yaklaşıyor olabilirsiniz. Gelelim partnerinizin sizin bilmediğiniz konusu, gündemi nedir? Ona bakalım. Şimdi ölüm kartıyla ilişkilendireceğiz tabii ki burada. Kupa dörtlüsü bakın biraz küskün, kabuğuna çekilmiş, biraz tadı tuzu kaçmış gibi gözüküyor. Üzerinde ağır bir hava var. Neden? İstediği bir şey olmadı ya da oldu ama hayal ettiği gibi olmadı. Onu çok mutlu edeceğini düşünüyordu fakat öyle olmadı. Ya da burada bir şey olsa da olmasa da mutsuz olacaktı zaten. Böyle bir karamsar hava içerisinde ya da bir karışık kafa e, taşıyor da olabilir e, elbette. O yüzden burada tam olarak ne istediğine karar vermesi gerektiğini söyler kupa dörtlüsü. Yani bir şey eğer ki olsa da olmasa da mutsuz olacaksanız, e, olsa da olmasa da mutlu olacağınız bir şey var demek ki. Yani böyle de düşünmeniz gerekiyor olabilir. Ee, ve hatta belki de siz onun neşesini yerine getirmeyle ilgili bazı girişimlerde de bulunsanız da, yani öncelikli olarak onun belki de bu konuda e, kendi kafasını netleştirmesi gerekiyor. Yani, yani yüzeysel e, bazı e, e, yani e, ne diyelim, yüzeysel bazı tedaviler e, uygulanıyor olabilir burada sizin tarafınızdan partnerinize. Ama sonuç olarak onu çözmesi gerekiyor yani bunu. E, ve bir de burada mesela kasıtlı olarak bir tarafa bakmıyor. Yani burada hani ilişki e, içerisinde hani istenmeyen bazı şeyler olmuştur belki de. E, yani biraz size uzak davranıyor olabilir. E, belki bir kıskançlık mesela, çok kıskandı sizi. Ondan kaynaklı e, biraz size uzak davranıyor. Mesela trip yapıyor yani. Öyle bir durumda olabilir. Ama bunun kendisine de bir faydası yok. Çünkü tadı tuzu kaçtı yani kendini iyi hissetmiyor bu noktada. O yüzden öncelikli olarak ne istediğine karar vermeli. Kafasını bir netleştirmeli. Ondan sonra da beni ne durdurabilir ki demeli. Yani bir silkelenip böyle ayağa kalkıp belki de bu duygularını da ifade ettiğinde kazandığını da görecek yani. Gelelim son karta. İlişkinin geleceğinde ne göreceğiz bakalım. Evet, bir çatışma durumu görüyoruz. Değnek beşlisi bize diyor ki belki de birçok konuda anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız bazı şeyler, bazı konular olabilir. Ama burada zaten anlaşmayı, uzlaşmayı aramayın, bulamayacaksınız. İkiniz de haklısınız çünkü. O yüzden birbirinizi anlamaya çalışın ya da konu nedir burada? Buna odaklı olun ya da birbirinize olan hisleriniz, tutkunuz, size coşku veren şeyler nedir acaba? Yani bunlara yoğunlaşın. Anlaşamadığınız şeyler elbette ki olacak. Bırakın onları yani. Çünkü eğer burada kendi haklı olduğunuz tarafa odaklı olursanız buradaki gerilim bitmeyecek ki. Yani buradaki tatsızlık, tutsuzluk bitmeyecek. Gerilim belki de istemediğiniz boyutlara gelecek, bir kopma noktasına gelebilirsiniz. O yüzden burada her ikiniz de zaten göreceksiniz yani karşı tarafın da haklı olduğunu. O yüzden onu orada bırakın. Konu ne? Ee, ya da bu ilişki için e, ya da bu ilişkiye heyecan katan şey nedir?
Bunlara odaklı olursanız, egonuzu bir tarafa bırakabilirseniz eğer buradan güçlenerek çıkacaksınız. Bu ilişki ölüm kartı da yanında bakın yani. Burada küllerinizden yeniden doğacaksınız ya da bir adım daha yukarıdan bu ilişkiye devam edeceksiniz diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.